ELAZIĞ'DA bulunan kamu kurum ve kuruluşları arasında voleybol turnuvası düzenleniyor. Gerçekleşecek olan voleybol turnuvası ile ilgili Kanal 23 televizyonuna bir açıklama yapan Akçakiraz Spor Kulübü Başkanı Şefik Dinç, turnuva hakkında bilgi vererek turnuvanın LÖSEV yararına yapılacağını belirtti.
Ben Akçakiraz Spor Kulübü Başkanı Şefik Dinç. Sizlere kamu kurum ve kuruluşları arasında düzenleyeceğimiz voleybol turnuvası ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Turnuvayı düzenlerken öncelikli amacımız kamu kurum kuruluşlarında çalışan personelin birbiriyle kaynaşmasını sağlamak, işbirliğini geliştirmek, masa başında çalışan insanları spora teşvik etmek, voleybol oynamak isteyip buna imkan bulamayan spor severleri voleybolla buluşturmak. Bütün bunları yaparken de kamu yararına çalışan çeşitli kuruluşlara ufak da olsa destek olmak. Biliyorsunuz ilk turnuvamızı şehit aileleri yararına düzenlemiştik. Turnuvamızın ikincisini geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz değerli şehidimiz, hemşerimiz Sayın Yusuf Ataş'ın vasiyetinden ilham alarak LÖSEV yararına düzenlemeyi düşündük. Biz spor kulübü olarak Elazığ'da hep ilkleri gerçekleştirmeyi hedefledik. Geçtiğimiz yıllarda kurduğumuz voleybol takımımız bölgesel ligde namağlup olarak Profesyonel Türkiye 2. Ligi'ne yükselmişti ve Akçakiraz Elazığ'ı temsil eden tek takımdı. Yine denize kıyısı olan 7 tane büyük şehrimizle beraber denizi ve plajı olmamasına rağmen Akçakiraz'ımız Türkiye Plaj Voleybolu Şampiyonası'na 2 yıl üst üste ev sahipliği yaptı. Geçmişte düzenlediğimiz kamu kurum kuruluşları arasındaki voleybol turnuvamıza 20'nin üzerinde takım, 200'ün üzerinde sporcu katılarak Elazığ'daki en uzun soluklu spor organizasyonlarından birine imza atmış olduk. Bugüne kadar yaptığımız hiçbir organizasyonda çok şükür başarısız olmadık. Bunun da nedeni önce salih niyet, daha sonra arkamızdaki büyük güç. Bize her zaman büyük güç veren, başta Akçakiraz Belediye Başkanı Sayın Sabahattin Kaya olmak üzere bütün belediye personeline, Akçakirazlılara, hiçbir zaman bizi geri çevirmeyen Gençlik İl Spor Müdürümüz Sayın Abdülsamet Eren Bey'e ve şube müdürlerine, yaptığımız hizmetleri size en iyi şekilde aktarmamızı sağlayan Kanal 23 ailesine ve Sayın Yusuf Boydağ'a, hiçbir zaman bizi yalnız bırakmayan değerli spor kamuoyuna canı gönülden teşekkür ediyorum. Bu yıl turnuvamıza sınırlı sayıda katılım alacağımızdan turnuvaya katılmak isteyen spor kulüplerimizin Ocak ayı gelmeden bize ve spor kulübümüze ulaşmasını rica ediyorum. Biz nerede kalmıştık demiyoruz. Çünkü hep biz buradaydık diyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.